İnsanın kendine ait kesim makinesi olması bir aşk meselesiymiş meğersem. Sizlerle Cricut'la yapabileceğiniz ilk projeyi paylaşmak istedim. Cricut'ı zaten açtığınızda size ilk gördüğünüz o Cricut isimli şeyi bastırtıyor. Ama onun dışında size neler yapabileceğinizi gösteren adım adım aynen sol tarafta laptopumda gördüğünüz gibi bir proje öneriyor. Ve bunu kendi isminize değiştirip nasıl makineyi kullanacağınızı tek tek gösteriyor. Ve ilk böyle hiçbir şey görünmüyor gibi geldi, anlayamadım. Ama ta-, adım adım takip edince her şey çok kolay oluyor. Böyle kendi ismimi değiştirdim. Pelin olarak tabii. Ve sonrasında da bunu bir güzel ayıkladım. Ona göre transfer folyosunu kesiyorsunuz. Bir güzel yapıştırıyorsunuz. Bunu yapmak biraz zaman aldı. Biraz tiyolar öğrendim. İnternetten arka tarafından yapınca daha iyi transfer olduğu ile ilgili. <laughs> Ve bunu en iyi aklıma gelen şey Ikea'nın bu boyama kutusuydu. Ona uyarlamak istedim. Bir güzel onu baskılamasını yaptım ve çok güzel bir şekilde çektim ve hazır. O kadar heyecan verici bir şey ki artık resim yapmak istediğimde kutu kapalıyken gözükmüyor ama kutuyu taktığımda aynen böyle arka tarafta bunun kime ait olduğu çok net bir şekilde gözüküyor. Ve böylece ilk Cricut projemi bitirmiş oldum. Ve yeni projeleri dört gözle bekliyorum. Daha fazlası için takipte kalmayı unutmayın.